Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltında neler yatıyorsa size tek tek aktarmaya çalışacağım. Sizin hakkınızdaki düşünceler, yani bilincinde ne varsa şu anki en derin bilinçaltı okumasını yapacağım. Yapmanız gerekenler abone olup tüm bildirimleri tıklamak ve benden her daim haberdar olmanız. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi gözlerinizi kapatın, aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söyleyin ve benim için önemli olan sadece bu. Onun en derin bilinçaltını konuşturmak için sadece bunu yapıyorsunuz ve sadece dinliyor ve izliyorsunuz. Hadi bakalım arkadaşlar. 3 kere ismini söyleyin. Aklınızdaki kişinin şu an sizlere söylemek istediği en derin bilinçaltı okumasını yapacağım. Sadece yapmanız gerekenler ismini söylemeniz benim için yeterli olacaktır. Aklınızdaki kişi sizin için söylemek istedikleri her neyse bize tek tek aktarsın. Ne düşünüyorsa, en derin bilinçaltında neler varsa tek tek aktarsın diyorum. Ve tüm kartlarımı sizler için açıyorum. Bakalım neler olacak. Neler söylemek istiyormuş. Sizin hakkında neler düşünüyor, neler yaşamışsınız. Hepsini tek tek versin. Şu an ne yapıyorsa, ne içiyorsa, <laughs> ne yiyorsa. Hadi bakalım gizlediği sırlar neyse onları da versin değil mi? Hadi bakalım gizlediğin sırlar neyse bize tek tek ver bakalım. En derin bilinçaltı. Arkadaşlar zamanlı zamansız bir açılım yapıyorum. Ne zaman ben sizin karşınıza gelir, ne zaman bu videoyu izler ve ben sizin karşınıza çıkar isem bu video sizin için olsun diyorum. Sizlere özel olsun diyorum. Ama her zaman ne diyorum? Uyanı alacaksınız, uymayanı evrene göndereceksiniz. Şuradan başlıyorum. Şimdi ne dedik? En derin bilinçaltı okuması. Şu an bilincinde neler geçiyor? Size hakkında neler düşünüyor? Şu an neyle uğraşıyor? Söylemek istedikleri neler? Yani sizden gizlediği sırlar neler? Şu en son bölümünde yapacağım onu. Ama yine görürsem söylerim. Burada en son vurguda. Özellikle burada evlilik döngünüz var. Belki evli olabilirsiniz aklınızdaki kişiyle. Evlilik döngüsüne gitmiş olabilirsiniz. İki kişi arasında kalmış olabilir. Ama sizi gerçekten çok önemsediğin, çok anaç bir kadın olduğunuzu söyledi. Yani anaçlık var burada. Aklınızdaki kişi Kadın olabilir, erkek olabilir, eril olur, dişil olur, hiç fark etmez. Bir anaçlık var arkadaşlar ve kazançlı bir döngü. Yani diyor ki burada ben seninle bir yola baş koydum. Yani bir yola çıktık. Kazanç elde edeceğiz. Senin hakkında güzel şeyler düşünüyorum. Sen benim için çok önemli bir insansın. Evet, belki evli olabilirsiniz. Eşiniz olabilir. Sizi gerçekten çok güzel ve çok anaç bir kadın olduğunuzu söyledi. Ya da eril enerji, dişil enerji olduğunuzu söyledi. Sizin sayenizde kazançlar elde etmiş sanki. Hani siz ona akıl vermişsiniz. Sizin döngünüzde zaten bu zafere gitmiş. Çok güzel bir döngüden geçmiş. Güzel boyutlara adımlar attığını bana burada vurguladı. Bakın arkadaşlar, eğer ki evli iseniz ya da evlilik döngünüzde varsa, aklınızdaki kişi eş faktörü ise, bir yola baş koyma ya da nişanlınız, sözlünüz ise bir adım atma, evliliğe ilk adım atma evresinde iseniz sizin hakkınızda tam benim idealimdeki bir eş. İşte ben bu insan sayesinde bu konumdayım. Eğer olmasaydı ben şu an farklı bir konumda olabilirdim. O beni bu zafere kazandırdı. O beni bu şekilde yaptı. Hani bu enerjide. <laughs> Diğer aklınızdaki, yani bazı arkadaşlarım uyana alacaksınız tabii ki de. Bakın arkadaşlar. Evet, sıkıntılar çok çekmiş olabilirsiniz. Özellikle burada ailelerde sıkıntılar yaşamış olan arkadaşlarımız var. Ailede uyumsuzluk var. Uyuşmayan bir aile yapısı ve hiçbir şekilde istenmeme evresi. Aklınızdaki kişi ailesine çok baskın bir karakter olabilir. Aileye karşı hani çok tartışmalarda bulunmuş olsa bile onların sözünden çıkamayan bir karakter de olabilir. Ama şunu söylemem gerekirse özellikle yeni bir döngüye gitmek istediğini, artık bir doğuş, yeni bir doğuş, yeni bir hayat, yeni bir özlem ve ben buradan artık zafer kazanmak istiyorum. Yani sana adım atmak istiyorum, seninle tekrardan bir bağ kurmak istiyorum. Sıkıntılardan kurtulmak istiyorum. Yani o kadar çok baskı var ki üstümde. O yüzden kimsenin artık benim hayatıma müdahale etmesini istemiyorum diye bir enerji halinde. Çünkü burada aranızda yol mesafesi olabilir. İkili ilişkilerinizde sonsuzluğa giderken, yani ciddi bir boyuta, aynı çatının altında kalma evresine yahut ciddilik bir şekilde her konuşmalarınızda, planlarınızda evlilik niyetleriniz var ise ya da aynı evde kalma ya da aynı Duyguları paylaşma, güzel bir döngüye gitme enerjiniz var ise bu zafere giderken sanki ailelerde uyuşmazlık ya da uyuşmazlık bir şekilde uyum içerisinde olmamışsınız. Bir istenmeme var burada çünkü. Belki de bu insanın geçmişi olabilir bazı arkadaşlarımızın. Çünkü öyle bir karamsarlık ve X kişilerden ötürü, X kişi istiyorum. Bu X kişisi ne olabilir? Geçmişindeki bağlar, engel olan insanlar. Bunlardan ötürü bir adım atamama evresi gerçekten hani ben bıktım artık diyen, hani artık senin yanında olmak istiyorum, bu evreden çıkmak istiyorum. Yani dediğim gibi yol mesafesi, aile faktörleri, aynı zamanda da ben seninle bir bütün olmayı tercih etmişken bu para konuları gerçekten benim canımı çok sıkmaya başladı eyleminde. Yani bunun belki bir tarafın ailesi daha varlıklı olabilir, zengin bir karakter olabilir ya da paraya çok düşkün bir insan olabilir. Aileden doğan sıkıntılardan ötürü adım atamama evresi olmuş olabilir. Müdahaleleri var. O yüzden diyor ki evet diyor, ben diyor sana karşı çok ilgiliyim, çok alakalıyım ama X kişilerden ötürü bir şekilde uyumsuzluklar ve karışan insanların olduğundan dolayı bir adım atamama evresine gittiğini ama artık ben zafer kazanmak istiyorum. Bu döngüden çıkmak istiyorum. Olumsuzluklardan, para enerjileri. Yani o kadar çok karmik bir hayat var ki burada. Artık uyana alacaksınız arkadaşlarım. Öncelikle canım, canlarım, canım dedim. İzleyen arkadaşlarımızın, bakın izleyen arkadaşlarımızın boynunun tam şurasında, bakın şu tarafında, boyun kısmında böyle hani ne deriz? Boyun kısımlarında diyelim, yani tam şuralarda, boynunda beni olan, izi olan arkadaşlarım var ise, aklınızdaki kişinin de aynı şekilde boyun kısımlarında bir beni, izi, lekesi var ise bir zafer kazanacaksınız. Yani bunca zaman beklediğiniz evreler, düşündüğünüz konular, aile faktörlerinin müdahaleleri, dengesizlikler, ikili ilişkilerinizde hep böyle ayrılıklar, barışmalar yaşamışsınız. Ama bakın özellikle vurguluyorum. Eğer boyun kısmınızda ya sizin ya da aklınızdaki kişinin tam şuralarında, yani boyun kısımlarında bir izi, bir beni var ise, bu insan dengesiz ise ve ailede sıkıntılar var ise arkadaşlarım, yani bir şekilde bir zafer kazanacaksınız. Hani kaybettiğiniz evrelerde ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Unutamadığınız bağ olabilir. Aranızda dengesizlik, uyuş, bir denge problemi var. Mesela sizin geçmişiniz olabilir, onun olmayabilir. Yaş muhabbetiniz, yani sizin yaşınız büyük olur, onun küçük olur. Artık ne varsa bir uyuş, bir dengesizlik var. Yani gitgelli bir ilişkiler var burada. Eğer ki bakın boyun kısmınızda bir iziniz, beniniz var ise diyorum, Bir şekilde zafer kazanacaksınız. Bu ilişkide tekrardan affetme enerjiler gelecek. Bir şekilde bir araya geleceksiniz. Bir şekilde derken dengesizlik var, uyumsuzluklar var. Gitmeli gelmeli enerjiler var. Tek tarafın belki hani geçmişi olabilir, evli olabilir, çocukları olabilir. Hani her şeye rağmen size gelme enerjisinde olacağını vurgulamak istiyorum. Öncelikle bunu vurgulamak istiyorum. Ne zaman derseniz, şimdi zaman vurgusunu ben burada en son vurgularız ama onlu vurgular da gelecek arkadaşlar. Bu onlu vurgular zamanlı zaman, her zamanki gibi söylüyorum. Saat 10'da, akşam 10'da, gündüz 10'da, 10 gün sonra ya da ayın 10'unda. Hani bu şekilde bir vurgu, Mayıs'ın 10'unda. Hani bunlar çok önemli bir vurgular. Dikkat etmenizi söylemek istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi, bakın, yıkımlar olmuş, ayrılıklar yaşamışsınız, boşanmış olabilirsiniz. Artık çok sabretmemişsiniz. Yani bu ailedeki sıkıntılara, okumalara, tılsımlara, kayıplara artık tahammül edememişsiniz ve ayrılıklar yaşamışsınız. Tamamen bitişler yaşamışsınız. Belki boşanmalar oldu, belki çekişmeli ayrılıklar, ev değişikliği, mekan değişikliğine gittiniz. Hayatınızı komple değiştirdiniz. <laughs> Aklınızdaki kişinin evresi de olabilir bu. O kadar çok sıkıldım ki diyor. O kadar çok bunaldım. Bulunduğum ortam, kemirici insanlar, okumalardan ve kendisinde o kadar mutsuz olduğunu söyledi ki ev muhabbetleri, tılsımlar, sinsi insanlar, o kadar çok sıkıldım ki aslında sen bana çok iyi geldin. Hayır, bu yıkım beni gerçekten çok değişime uğrattırdı. Yani ailede çok sıkıntılar çeken bir faktör de olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de aynı şekilde. Ay, çok sıkıldım. Ben bu okumalardan, bu ailelerden, bu sinsilikten çok sıkıldım. Üzerimde bir ağırlık var. Sanki bir kara bulut dolaşıyor. Para kayıplarım, etrafımda kemirici insanlar olması, üzerimde okunan sıkıntıların olması, bir saplantılı bir vurgu var. Yani hani ayrılmama rağmen bir bağım var. İlla ki onunla iletişim kurmak zorundayım diyen bir aklınızdaki kişi var sanki. Çünkü burada bir yıkım var. Bu yıkım aslında bir değişime sebebiyet vermişken tekrar o yıkıma doğru gitmesi sizin kafanızı çok karıştırıyor. Yani tamam, sen biten bir enerjiye niye gidiyorsun diyorsun. Yani biten bir döngüne neden tekrar dönmek istiyorsun? Çünkü diyor ki ben de bilmiyorum. Yani burada bir değişim var. Burada bir okuma var yani bazı arkadaşlarımızın için. O yüzden <coughs> ailede sıkıntılar yaşayan, ayrılıklar yaşayan, yıkımlar yaşayan, evlenip Tamamen bir boşanmalar olan insanların döngüsü olabilir. Aklınızdaki kişi olabilir, siz olabilirsiniz. Canlarım, burada her şey çok güzel olacak. Özellikle aklınızdaki kişi, ben sadece, evet ben aile faktörlerimden ötürü hayatıma birçok insan girdi ama senin kadar kimse benim için önemli değildi. Çünkü sen benim hayatıma giren en güzel ve mucize ötesi gibi bir şeydin. Hayatıma renk kattın. Sıkıntılar içerisindeydim. Git geldi süreçlerim vardı. Ve sen benim öyle bir zamanımda denk geldin ki seni unutmam imkansız. Yani aradan zaman geçen arkadaşlarımız, geçmişi olan arkadaşlarımızın, farklı hayatlara giden arkadaşlarımız var ise, yani farklı döngülerde, farklı ayrılıklar, farklı insanlar hayatlarını almış olabilirsiniz. Bir şekilde diyor ki sizin için, sen benim hayatıma renk kattın. Sen beni çıkmazın içerisinden çıkarttın. Bir şekilde de benim bu konumda olmama sahiplenen, yani gerek gelen kişi sensin. Sen beni bu konuma getirdin. Senin hırsın, senin azmin beni bu şekilde cesaretlendirdi. Belki sen olamasaydın, sen olmasaydın ben şu an bu konumda olmazdım. Belki geçmiş döngülerinizde sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. Farklı hayatlarda farklı insanlarla beraber olmuş olabilirsiniz. Diyor ki sen benim hayatıma çok farklı girdin. Çok özeldin ve çok güzeldin diyen bir enerjide. İyi ki girdin diyen bir ruh halinde. Özellikle bazı arkadaşlarımızın şöyle vurgularsam 8'li vurgularda, yani Ağustos ayı gibi değişimler olacak ikili ilişkilerinde. Şu an soğukluk, gitli gelli bir enerjiniz var ise bir şekilde bir adım atma, ayrılıklar yaşanmış olabilir. Ama 8'li vurgularda bir adım atma ve sizin için bir mücadelesini gösterme çabasında bulunduğunu öğrenecek ve göreceksiniz. Bazı arkadaşlarımız için. Çünkü burada bir dengesizlik var. <laughs> Tekrardan o uyum içerisine girmek ve sizin hayatınızda olmak istediğini bana burada vurguladı. Peki sizden sakladığı şeyler neymiş bakalım mı arkadaşlar? Neler gizliyormuş sizden? Bazı arkadaşlarımızın neler gizlemiş ve öğrenecek misiniz? Ve <laughs> ifşa edecek misiniz ya da size söyleyecek mi bu enerjiyi? Hadi bakalım. Öncelikle Aslan Burcu. Aynı zamanda şuradan bakarsam Aslan Burcu arkadaşlarımızın bir değişimi var. Ev değişimi, mekan değişimi, Aklınızdaki kişi de birden sizinle beraber çok güzel bir döngüde iken belki aynı çatının altında kalıyordunuz, belki evliydiniz, belki de aynı çatının altında bir düzen kurdunuz. Bir şekilde bu insan Aslan Burcu ya da yükseleni Aslan Burcu olan arkadaşlarımızın enerjileri olabilir. Bir kadın tarafından değişime uğradığını farkına varmışsınız. Ama bu kadının kim olduğunu net olarak bilmiyor olabilirsiniz. Direkt aile faktörleri olarak yorumlamış olabilirsiniz. Geçmişindeki bağ dedi ve birden hani sizinle aynı çatının altında kalan, aynı döngüde birlikte bir şeyler yaşadığınız, acı ya da tatlı, güzel bir vurgularda birlikte olduğunuz, tam böyle her şey çok güzel olacak derken, ben bu insanla artık tamamım derken, elinizde yüzüğünüz var iken, bakın bir yüzük var. Belki evli değilsinizdir ama bir teklif almış olabilirsiniz ya da bir simgeniz olabilir bu ya da bir hediyedir. Birden düşünceye giren bir enerji var burada. Neden? Bir anaç bir kadın, yani başka bir kadından ötürü değişkenliğe uğruyor. Gece uyku problemleri olan ve her şey uyum içerisindeyken sık sık tartışmalarınız oluyormuş ve siz bunu anlam verememişsiniz. Neden saçma sapan sebeplerden ötürü benimle tartışma yaşıyor? Ya da neden bu şekilde yaşıyoruz? Neden böyleyiz? Yalnız yatan bir aklınızdaki kişi görüyorum. Yani belki tutkulu bir beraberliğiniz var iken yatakları ayırma yahut yalnız bir odaya çekilme, içine kapanma, bir şekilde sessizliğe bürünen bir karakter olduğunu gördüm aklınızdaki kişi. Bundan ötürü sizin bir şüpheniz uyanmış olabilir. <clears throat> Bir şüphelendiğiniz bir konu olabilir. Ama bir şeyi fark edeceksiniz. Yani onun belki elinde olan, yani eline baktığı, durmadan sık sık kontrol ettiği, biriyle yazışmasını, belki uzak bir yol mesafesi olabilir ya da sizin hakkınızda konuşulan konuları öğrenmiş olabilirsiniz. Bir şekilde bir bağ olmuş olacak. Arkadaşlar burada ise bir para saklaması var. Yani sizden para aldıysa aklınızdaki kişi bu parayı aldığı para döngüsünde, yani borç almış olabilir. Hani şuraya ödemem var deyip de farklı bir kişiye verme yahut başka bir borcu kapatma, bundan sizin haberinizin olmaması. Ne gibi? Kendine ait bir şey alması gibi. Araba, lüks bir şey, telefon, cep telefonu yahut ama sizin paranızla, yani istediği bir hani sıkıntılıyım gibi kara kara düşünen bir karakterken sizden aldığı bir parayla Söylediği söylem farklı ödemeye gitmeye değil, farklı bir paraya yatırım yapma. Ama bu kendi zevkiyle alakalı bir şey. Hani lüksle alakalı bir şey. Arabaya ek olarak katabilir. Ya da size karşı bana şunu çeker misin, bana destek olur musun gibi, şu kadar bir paraya ihtiyacım var gibi. Ama bunu farklı bir şeyde kullanmış olabilir. Bunu öğreneceksiniz. Ya da o para, toplu bir paranız vardır. O parayı sizden habersiz almıştır. Başka bir yere vermiştir. Ya da farklı bir kişiye hediye almış olabilir. Bunu öğreneceksiniz. Öğrenmiş olabilirsiniz. Çünkü burada para konusu var. Ve siz çok merak ediyorsunuz. Nerede bu diye. Hani bu para nerede olabilir? Ya da neden vermiyor gibi. Öyle bir döngüler var. Özellikle iki, <laughs> evet süper. Şimdi bazı arkadaşlarımızın sakladığı döngü ise yasaklı bir döngüsü. Aşk yaşadığı bir vurgu var. Yasaklı bir döngüsü var arkadaşlar. Belki sizinle beraberken başka insanlarla beraber olmuştur. Buna öğrenmiş ya da bununla görüştüğünü duymuş olabilirsiniz. Belki de ayrılık yaşadınız, hemen akabinde ikili vurgular, yani 2 ay periyodunda, 2 hafta bir döngüde hayatına birini ifşa etmesi gibi, hayatında birinin olduğunu söylemesi gibi bir şaşkınlığa uğramış olabilirsiniz. Zaten bu sizinle beraberken bu insanla da görüştüğünü öğreneceksiniz ya da öğrenmiş olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi kendisine aslında parası olup da parası o yokmuş gibi gözüken bir insanmış. Bilginiz olsun. Hem kendisinin döngüsünde çok güzel paralar kazanan bir karakterken yok enerjisine düştüğünü söyledi. Hani size bazı para konularını sakladığını, zaten buradaki hem para hem aşk muhabbetlerini saklayan kişi, ikisi de vurguları aynı olabilir. Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi geçmişi, yani geçmişinde bir çocuğunun olduğunu saklaması yahut geçmişinde evlilik yaptı, nişanlık yaptı, sözlük yaptı ya da ciddi bir evlilik yaptı. Bunu kimseye söylememesi, gizlediğini söyledi. Bazı arkadaşlarımızın ikili ilişkilerinde ortak arkadaşlarınızın, yani ortak zaman geçirdiğiniz, muhabbet ettiğiniz, aynı ortamda bulunduğunuz kişilerle gönüllü bir gönül bağı olduğunu, ay çok fena, <laughs> daha fazla gizli sırları dökmeyeyim bence, ben çok sıkıntılar var burada. Neyse arkadaşlar, böyle şeyler yaşanmış, hiç hoş değil. Neyse bakalım.
Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Melek kartlarına devam edelim. Adımlar atacak dedik. Sıkıntılar var. Gizlenen şeyler de var tabii ki. Ama eyleminde size karşı güzel olduğunu, yani sizi çok istediğini söyledi. Güzel bir adım atacak. Ayrı iseniz bir adımda bulunacağını, siz zaten uzun zamandan beri o adımı ondan bekliyorsunuz. Sabırlı bir döngüdesiniz ve şükretme enerjisinde olacaksınız. Yani özgürlüğüne düşkün bir karakter, yani gezmeyi tozmayı seven bir karakter olabilir aklınızdaki kişi. Ama siz diyorsunuz ki onun bir adım atması benim yüreğimdeki o şeyi bitirecek, yani bir şekilde ona karşı saplantılığımı bitirecek belki de. Onu bekleme enerjisinden çıkacağım belki de. Çünkü o kadar çok merak ediyorsunuz ki döngüsünü. Atacak olan arkadaşlarım var, bir adım atma eyleminde bulunacaklar. Dediğim gibi 8'li vurgularda bazı arkadaşlarımızın Ağustos ayı gibi, bazı arkadaşlarımızın için ise 10. vurgular. Yani 10 Mayıs, <laughs> onlu vurgular, saat 10, akşam 10 gibi vurgularda. Yani 10 saat 10 gün sonra belki de hani bir şekilde bir adım atma eyleminde olacak. Bazı arkadaşlarımızın tamamen bir ayrılıkları olacak, bitişleri olacak. Aklınızdaki kişinin hayatın geçmişinle alakalı ayrılmalar, yani bir boşanma ya da bir evlilik geçirdiği ise geçmişteki bağlardan artık böyle oh deme enerjisi, artık zafer kazanma, onları artık umursamama, net bir şekilde gelmesi gibi döngüleri olacak. Siz sabırla bekleyin zaten. Güzel.